Trakyalı Oyunda bu videoyu kaçırma. Trakyalı Oyunda kanalından herkese selamlar kızanlar. Nioh iki The Complete Edition oynamaya devam ediyoruz tüm hızıyla kaldığımız yerden. Evet, bu bölümde de bir yan göreve gideceğiz. An End to Seclusion. Keyifli dakikalar diledik. Hazırsanız başladık. Evet, gidelim bakalım. Ah. Onu şöyle. Dur be. Adama var mıydı la bu? Abo! Dur be. Tamam, bu kuş belasından kurtulduk. Bakalım başka nasıl bir bela gelecek. Heh. Bir sen eksiktin. Lan! Ya arkadaş ama bu, bu olur mu bu iş be böyle?
Ne öldüm şimdi sen be? O kuşu geçmiş sayılacağız değil mi? Heh, tamam. Abi normal düşman böyleyse bunun patronu kim olacak ve nasıl olacak bu iş? Kakla bakayım. Kakla kızanım. Güzel kakla. Aferin kızanım ha. En güzel de kakladım ben. İki tane birden mi geldiniz? On tane de gelseniz yok hayır sizde. Ha, şimdi kim bilir ne geldi. Ha, biliyordum ben bunun geleceğini. Lan! Ba dur! Ba dur dayının. Tamam bunu da kaykılttık. Var mı başka? Bu daha da mı var be? Vallahi daha da var ey. Ne, ne gelecek ve nasıl bir düşman gelecek dayının? Dur be, geriye doğru gidiyoruz. Bizim ileri gitmemiz lazım. Hep ileri, tam gaz ileri. Büyük ihtimalle bir boz gibi bir şey gelir mi? İkili birden yollama da.
Yollamış be. Bereket tutturamıyor ey mermi. Hep boşa attı be. Bir tanesini tutturamadı ey. Ve şimdi tam tutturacak var ya. Ya bir tutturacak tam tutturacak, ondan korkuyorum. Eh be, tutturmaya başladı şimdi de pas geçmiyor ey. Ama dur. Ba dur. <laughs> Allah. Nazar değdirdik adama ve hepsini tutturdu. İlk önce o mermiciyi indireceğiz aşağı. Tamam, anlaşıldı o. Bir sürü can şişemi yediler ve eliksirimi yediler bir sürü. Allah belacığınızı versin. Allah sizin belacığınızı versin be. Şimdi geleceğim intikam almaya, hiç merak etme. Nerede o bizim şey var? Ha dur. Başlarım senin bıçağına da sana da. Cadıysan cadılığını bil be. Ya bakalım sen burayı nereden atıyorsun sen onu be? He? Ya bakalım sen burayı be. Ama ona dik. Ver. He. Ba dur. Ya arkadaş. Ama onu indirelim dedik, bu sefer öteki öldürdü bizi. Şimdi geliyorum. Hiç merak etmeyin, geliyorum kızım. Geliyorum, hepinizden öyle bir intikam alacağım ki asrın intikamı olacak. Gör bak. Demedi deme. Getir bakayım şu kusarigamayı bana. Sizi bir kaykıltayım fena. Gel buraya bak. Yat orayı, canımı sıkma ben. Neredesin be?
Ama boşa gitti. Lan! Ya arkadaş ama iki vuruşta öldürüyorsunuz be. Canımı sıkıyorsunuz be. Yok Kusarigama'yla da olmayacakmış. Dur. Tırpanlamaya devam. Tırpan çekmeye devam be. Atak boşa gitti iyice. Ye bakalım burayı sen. Heh şöyle be. Öyle yok öyle her daim her daim olmaz o. O iş her zaman olmaz dayım. Ama vuruyorum vuruyorum ölmüyor be. Yürü git şimdi. Heh. Go! Ba dur hey! Öldürme valla. Sürünmeye razıyım da ölmeye değil. İkinizi birden. Devu manyağı öldürebilsem. Bitmiştir herhalde bu. Ve arkadaş bu nereden geldi be? Seni kim yolladı dayının benim başıma be? Yürü git sen de manyak mısın nesin be? Bitti mi? E, herhalde bitmiştir. Tabii be bitti. Ay.
Evet kızanlar, bir sonraki bölümde görüşürüz. Kendinize iyi bakın be.